Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala rasulillah İki kişi veya iki grup galip gelen alsın, mağlup gelen versin şeklinde bir yarışma yaparlarsa, oyun oynarlarsa bu oyunun sonunda, yarışın sonunda alınan şey para olsun ne olursa olsun kumardır haramdır. Hayır. İki grup yarışıyor. Üçüncü taraf bir ödül veriyor. Mesela A ve B şahsı yarışıyorlar ya da işte oyun oynuyorlar. Kazanana üçüncü bir kişi ödül veriyor. Bu ödülü almak caizdir. Bu ödülden alınan şey هل والحمد لله رب العالمين